Böyle bir saat gibi hava serin arkadaşlar. Sizlere manzarayı da göstereyim. Çekiyorum, kopartıyorum. Kendisi gelmedi. Peşine vererek yakaladım. Harbiden de Rus. Görüyor musunuz? Dünyanın en gelişmeyen YouTube kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar şu an böyle bir yerdeyiz. Şu an çok serin bir rüzgar esiyor ortalıkta. Böyle bir yerdeyiz. Ee, koyunlar yayılıyorlar. Yaygın koyunlar. Koyunlar buralara yayılmışlar arkadaşlar. Koyunların da keyifleri galiba benim gibi yerinde. Böyle bir saat gibi hava serin arkadaşlar. Sizlere manzarayı da göstereyim. Şimdi arkadaşlar biz burada aşağıya inelim. Bir tane keçimiz geride kalmış e, yavrusuyla beraber. Keçi ve oğlak şu an ikisi çok uzaktalar arkadaşlar. Sizlere göstereyim. Arkadaşlar gördünüz mü? sekiz yüz metre yakın bir uzağı var. Bu tepelerde yeşillik ölmüş arkadaşlar. Ama e, suların kenarı ve böyle bu tepelerin aşağıları daha yeşil duruyor. Şimdi e, buradan böyle bu tepelerin aşağılarına inip şuradan dönüş yapacağız. Ondan sonra böyle kayaların aşağılarına ineceğiz. Kopartayım. Çekiyorum, kopartıyorum. Yaygın koyunlar, geceler, ler, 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 ler. Koyunlarlar bir gün. Kendi kendime şarkı söylüyorum. Kendi kendine konuşan delilik mi? Sanmıyorum.
Gelmiyorsun. Sen gel o zaman. Sen de gelmiyorsun. Bari biriniz gelse. Yav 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 yav. Yav yav yav. Gidelim. Arkadaşlar koyunu çağırdım gelmedi. Kuzuyu çağırdım gelmedi. Şimdi keçiyi çağırıyorum. Keçi de gelmiyor. Demek ki bunlar beni sevmiyorlar. Tamam. Öyle olsun. Ben de sizleri sevmeyeceğim. Aya aya aya. Rıt. Rıt. Rus Rus Rus. Rus Rus. Rus Rus. Arkadaşlar şu sarı kuzunun ismini Rus koymuşum. Rus Rus. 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 Arkadaşlar Rus'u yakaladım. Kendisi gelmedi. Peşine vererek yakaladım. Harbiden de Rus. Elimi yeme. Parmaklarımı neden, parmaklarımı neden çiğnemeye çalışıyorsun? Ben yiyecek miyim? Ben yiyecek miyim? Arkadaşlar bari Rus için video like attınız. Seni bırakmayacağım. Sen benim canımsın. Oh. Tam bırakıyorum seni. Git. Rus'u bıraktım arkadaşlar. Wow, şunlara bakın. Şunlara yanaşalım. Ne yapıyorlar? Ağalar. Hayırdır? Yapmayın. Birisi erkek, birisi dişi. Kavga ediyor. Son anda ayrıldılar her ikisi de. Keçi görüyor musunuz?
Yakalamayı denedim ama olmadı. Keçilerin yakalaması biraz zor oluyor. Hızlı koşuyorlar ve koyunlardan daha enerjik. Şurada iki tane kuzu var. Yakaladım. Yakaladım seni. Yakaladım seni. Öyle hızlı koştu ki sanki cennete gidecek. Çiçeklerin kokusu da fena değil arkadaşlar. Tam bastonumun üstünde yatmışım. Şunu kafamın altında çıkartayım. Çıksın. Çıksana lan. Bastonsun ama İsa eşeğe biniyor. Koyunlar da yavaş yavaş suyun kenarlarına iniyorlar. Arkadaşlar biz e, şu yukarıdan böyle aşağıya iniyorduk. Hayvanlar hem şurada ve şu taraflarda böyle aşağılara iniyorlardı. Suyun kenarında suyunu içtiler ve şu yöne gittiler. Şu an Ahmet koyunların önlerinde koyunları çağırıyor ve böyle bu yöne doğru ilerliyor. İlerliyor ve İsa da burada arkadaşlar. İsa ne yapıyor biliyor musunuz? İki bir dakika. Kuru kavana geliyor. Geriye çekil. Arkadaşlar şurada bir sürü balıklar var.
Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum videoyu baştan sona kadar izlediğiniz için. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atıp ve kanala abone olmayı unutmayınız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet. Son bir defa daha etrafı ve koyunları göstereyim.